Herkese merhaba. Bu yeni video serisinde sizlerle birlikte harika bir yolculuğa çıkacağız. Lensten Renge. Sürpriz bir arkadaşımla beraber teknik olarak bir yapımın tüm aşamalarını ve kullanmanız gereken ekipmanları birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir yapım 3 temel aşamadan oluşur. Ön yapım, yapım ve yapım sonrası. Ön yapım aşamasında projemizle ilgili tüm detaylara karar verir, kağıt üzerinde bitiririz. Bu detayları ana başlıklar halinde bütçe, takvim, mekan, oyuncu, teknik, sanat, ulaşım, konaklama ve tabii senaryo olarak düşünebiliriz. Şimdi beraber bir ürün videosunun çekim aşamalarını birlikte göreceğiz. Öncelikle senaryomuz ve seslendirme metnimiz hazır.
Hocam mikrofon da hazır.
Şimdi sıra geldi kamera seçimine. Ne diyorsun Çağlar?
Evet. Ne diyorum? Yani şu an bize dinamik aralığı geniş, sensörü büyük ve doğru dokuda kaydedebilecek bir kamera lazım. Ve o kamerada tam olarak PYXIS 6K full frame olmalı bence.
Oyunu büyük oynuyorsun.
E tabi.
Evet, şimdi tabii söz konusu olan bir Blackmagic Design kameraysa ve özellikle PYXIS ise ne yapacağız? B-roll kaydedeceğiz.
Tabii kesinlikle 12 bit görüntüyü böyle kolay kolay her kamerayla kaydedemiyoruz. Ayrıca color da bize inanılmaz bir avantaj sağlayacak tabii ki.
Tabii 12 bitle 13 f-stop dinamik aralıklı sensörü, full frame sensörü sayesinde hakiki bir sinematik doku, bir tat yakalayacağız beyaz.
Evet, bir de üzerindeki IRIX ile beraber de hem sinematik doku hem de keskinlik yakalayacak.
Tam onu soracaktım. Neden IRIX tercih ettin diyecektim.
Aslında Nisi de tercih edebilirdik. Bugün şöyle bir şey yaptık. IRIX'in T-stop 1.5 olduğu için diyafram aralığı IRIX'i tercih ettik. Biraz daha alan derinliğinden feragat edip biraz daha yakın planı keskin görmek istedik. Eğer Nisi kullanacak olsaydık da biraz daha sinematik bir görüntü elde etmiş olacaktık. Biz biraz daha keskin bir görüntü olsun diye IRIX tercih ettik.
Anladım. Şahane. Peki bir soru daha var. Sence ışık setup'ını nasıl yapalım?
Hocam kol var.
Wow, yorulduk be Çağlar ama değdi.
Evet, yorulduk ama harbiden değdi. Çünkü ya Pyxis'le çalışmak inanılmaz ki.
Ya sonuçta bir sinema kamerasıyla çalışıyorsun ve ya işte her zaman şey muhabbeti var ya, yani bir sinema kamerasına sahip olup onunla çalışmak var. Bir de işte kiralayıp miralayıp çalışmak var.
Bir de buna DSLR fiyatına sahip.
O da var. Doğru söylüyorsun. Peki seni bu çekim esnasında böyle bir gizli kapaklı işler yaparken yakaladım ama anlayamadım. Neyin peşindeydin acaba?
Ya aslında gizli kapaklı değildi hocam. Sadece cloud bağlantısını açtım yani.
Ha, cloud'u mu?
Ya proxy'ler yüklensin çalışırken hızlı şey yapın diye. Direkt proxy'leri bir yandan atsın dedim.
Gol. Evet. Eğer isterseniz kartla, eğer isterseniz Blackmagic Cloud üzerinden görüntülerinizi aktarabiliyorsunuz. Cloud'u kullanırsanız tabii ki siz daha setteyken post prodüksiyonda arkadaşınız işe başlıyor. Eğer bir Blackmagic Design kamera, özellikle bir Pyxis kullanıyorsunuz. Yeni nesil bütün kameralarında bu özellik var. Hatta Blackmagic Camera App hem Android hem iOS'ta, oradan da çektiğiniz görüntüleri anında Cloud'a atabiliyorsunuz.
Aplikasyonda olduğunu bilmiyordum ben. Sadece kameralarda var biliyordum.
Tabii tabii.
Aa, o da güzel.
Camera App'te de aynen öyle.
O zaman şimdi şöyle bir şey de yapabilirdik hocam.
Herhangi bir uygulamayı kullanabileceğimiz herhangi bir telefonla aslında Pyxis'i eşleyerek çalışabilirdik mesela.
Tabii. Tabii 9 kameraya kadar rejili kayıt da yapabiliyorsunuz aynı zamanda.
Cloud üzerinden.
Camera App üzerinden cloud'a aktarabiliyorsunuz aynı şekilde.
Cloud iyiymiş. Bunu da ben bilmiyordum işte.
Evet, keyifle çekimlerimizi tamamladık. Şimdi geldi post prodüksiyon.
Ben burada ayrılıyorum.
O zaman renk.